En gözde şehirlerinden biri. Keşke daha da iyi koyabilsek ve elbette turistlerin de ilgi odağı. Mega kenti keşfetmek isteyenler rehberlerden yardım alıyor. Ancak bu işi yüzü kızarmadan kötüye kullananlar da var. İşte şimdi ekranlarınıza gelecek görüntüde o sahtekarlardan biri eşlik ettiği turist grubuna Mecidiye Camii'ni Ayasofya olarak tanıttı. Ve Dolmabahçe Sarayı içinde uydurma bir hikaye anlatarak bir skandala imza attı.
كمال الترك كان يتحمم من حمام من الذهب الخالص، بالإضافة بالحليب.
Önce Cumhuriyet'in kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk,
اليمين تماما فيكم تشوفوا هناك على موازي تمام موازاتنا إحنا تماما، هناك موجود جامع آيا صوفيا.
sonra da Ayasofya Camii hakkında söylediği yalanlarla, uydurduğu bilgilerle turistleri kandırdı.
Söz konusu olan kişi kesinlikle rehber değil.
Ayasofya Camii Türkiye'nin sembol tarihi eserlerinden biri ama işte o sahte rehber Arap turistlere Ayasofya Camii'ni bambaşka bir yerde tanıttı. Ortaköy'deki Mecidiye Camii'ni onlara Ayasofya Camii olarak tanıttığı yetmezmiş gibi başka yalanlar da uydurdu. Sahte rehber Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e hem saygısızlık yaptı hem de iftira attı. Turistlere Atatürk'ün Dolmabahçe Sarayı'nda tamamen altından yapılmış bir hamamda süt banyosu yaptığını söyledi.
كمال الترك كان يتحمم من حمام من الذهب الخالص، بالإضافة بالحليب.
Düşünsenize, bu ülkenin kurucusu olan, gönlümüzde, kalbimizde, beynimizin içinde olan bir insana bu şekilde bir saygısızlık yapmış olunuyor ve onu yanlış tanıtıyorlar bu sefer.
اليمين تماما فيكم تشوفوا هناك على موازي تمام موازاتنا إحنا تماما، هناك موجود جامع آيا صوفيا.
Sahte rehberler turistleri avlamak için en çok onların yoğunlukta olduğu noktaları seçiyorlar. Yani Fatih ve Taksim gibi yerleri. Buralarda da ellerinde broşürlerle onlara ucuza turlar ayarlayacaklarını söylüyorlar ve o turlarda da işte o yanlış bilgileri anlatıyorlar.
Bunun gibi bir günde onlarcası, yüzlercesi İstanbul içinde cirit atıyorlar.
Cezaların daha caydırıcı hale gelmesi lazım. Şu anki cezası 6900 lira. Ödüyorlar bunu. Ödedikten sonra tekrar aynı işlere devam ediyorlar.
Çanakkale.